Demin bahsedildi Lady Gaga diye. Genellikle konuşmaya başlarken bu slaytı kullandıktan sonra şunu da kullanabilirim diyordum. Yani Selma hatırlattığı için. Nereden çıktı Lady Gaga? Çok meraklısı olduğundan falan değil. Çünkü Nature Medicine 2013'te bir makale çıktı. Influenza is the Lady Gaga of virus. O kadar çok yapı değiştiriyor ki oradan Lady Gaga.
Hocam bize kullanır mısınız?
Evet. Hoşuma gidiyor.
Birinci soru şey sormak lazım orada. En çok kılık değiştiren kim?
Bir.
Kişi kim? Sonra da hangi virüs? Mantıksal bir şey oldu. O ona benzediği için o da ona benziyor. Evet, kapatalım. Evet, çok keyifli oldu. Ben de katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Ama bu keyif hem sizlerin hem de çok başarılı konuşmacıların sayesinde oldu. Ben bir alkışla konuşmacıları umarım yararlı olmuştur. Başta da söylediğim gibi burada öğrendiklerinizi siz de kendi kurumlarınıza götürün ki ben hayatım boyunca bilginin paylaştıkça büyüdüğüne inanan bir insanım. Onun için siz de bu bilgileri gittiğiniz yerlere götürün. İnşallah bir dahaki sene yaptığımız aşı kursunda bu güzel haberleri de, bu geri bildirimleri de sizden alırız. Şimdi belki sorsam 4-5 el kalkar aşı polikliniği olan ama önümüzdeki yıl inşallah bu sayı katlanarak artar. Ve bizler de erişkin bağışıklama gönüllüleri olarak umarım hedefimize beklediğimiz 10 yıl içerisinde tam istediğimiz hedefe, çocuklarda yakalanan başarıya ulaşırız. Bunu başaracağız. Önce inanmak lazım. Hep birlikte başaracağız. Ben keyifli bir kongre diliyorum hepinize. Kurslar bitti. Biraz molamız olacak. Ondan sonra resmi toplantılar başlayacak. Bilimsel program başlayacak. Dediğim gibi hepinize teşekkür eder. İyi bir kongre dilerim.